Ders altmış iki. Bağışlamak, dünyanın ışığı olarak benim görevimdir. Karanlığın dünyasına ışığı taşıyacak olan sizin bağışlamanızdır. Görmenizi sağlayan ışığı tanımanızı bağışlamanız sağlayacaktır. Bağışlamak sizin dünyanın ışığı olduğunuzu göstermenizdir. Kendiniz hakkındaki hakikati hatırlamanız bağışlama yoluyla olur. Dolayısıyla bağışlamanızda kurtuluşunuz yatar. Dünya hakkındaki illüzyonlarınız ve kendiniz hakkındaki illüzyonlarınız aynıdır. Bu yüzden bağışlama aslında size verilmiş bir hediyedir. Hedefiniz kim olduğunuzu bulmaktır. Çünkü yaratıma ve yaratana saldırarak hakiki kimliğinizi inkar ettiniz. Şimdi hakikati nasıl hatırlayacağınızı öğreniyorsunuz. Bu yüzden bağışlamanın saldırıyla yer değiştirmesi gerekmektedir. Bu şekilde yaşam düşünceleri ölüm düşünceleriyle yer değiştirir. Her saldırı düşüncesinde içinizdeki zayıflıklarınızı tetiklerken her bağışlayışınızda içinizdeki kutsal gücü çağırdığınızı hatırlayın. Bağışlamanın sizin için yapacaklarını hayal edebilir misiniz? Bağışlama zihninizden zayıflık, direnç ve yorgunluk hislerinin tamamını çıkaracaktır. Korkuyu, suçu ve acıyı tamamen temizleyecektir. Tanrı'nın evladına verdiği etkilenmezliğini ve gücünü size hatırlatacaktır. Bugün güne bu düşünceyle başlayıp günü bu düşünceyle bitireceğimiz ve bu düşünceyi gün içerisinde sıklıkla tekrar edeceğimiz için memnun olalım. Bunu yapmak gününüzü Tanrı'nın sizin olmanızı istediği mutlu halinizle geçirmenize yardımcı olacaktır ve ayrıca bu düşünce çevrenizdekilere de yardımcı olacaktır. Zaman ve mekan olarak size uzak görünen herkes ve her şey bu mutluluğu sizinle paylaşacak ve bu yardımı alacaktır. Gün içerisinde olabildiğince sıklıkla ve mümkünse gözleriniz kapalı bir şekilde kendinize şunu söyleyin. Bağışlamak dünyanın ışığı olarak benim görevim. Görevimi yerine getirmek istiyorum ki mutlu olabileyim. Sonra bir iki dakikayı görevinizi düşünerek geçirin. Size getireceği mutluluk ve özgürlüğü deneyimleyin. Konuyla ilgili düşünceler gelirse özgürce düşünmeye izin verin. Çünkü kalbiniz bu sözleri tanıyor ve zihniniz onların hakiki olduğunu zaten biliyor. Dikkatiniz dağılırsa şunu ekleyerek devam edin. Bunu hatırlamak istiyorum çünkü mutluluğu gerçekten istiyorum.